Türkiye'nin yüzlerce oyun kanalından biri olan Zebagaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mete ve bugün arkadaşlar yanımda
Ben de Emir.
Ay... <laughs> e, bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere büyük gün. Biz bir çekiliş yapmıştık bir hafta önce. Ee, ödüllerimiz seksen T L civarında bir Uplay hesabı, bir de bir C S G O skiniydi. Bugün arkadaşlar programsız kura çekme diye bir e, site var. Ondan e, bütün sizin isimlerinizi buraya kopyalayıp yapıştırdım. Katılanların. Çekiliş yapa basarak e, kazananı seçeceğiz. İlk başta C S G O skininden başlayacağım. Emir, sen ne düşünüyorsun? Senin yorumun ne?
Şansı olan kazanır yani.
Tamam, teşekkür ederim falan. Ee, umarım e, ihtiyacı olan birine gider. İlk başta C S G O skininden başlıyoruz dediğim gibi. Basıyorum. Bastım. C S G O Gamer diye biri kazandı. Ee, o da tam C S G O yazmış. Ee, yerinde bir seçim oldu. Buradan hemen ona,
Hangi, hangi C S G O Gamer? İki tane vardı.
hayır, bir, büyük harfli olan değil. E, C, e, küçük harfli, her neyse. Tebrikler. Bir de <laughs> yazamıyorum. Tebrikler kardeşim. C S G O skin'i kazandın. Buradan yanıtlıyorum. Evet.
Ama adamın trade şeyi var.
Şimdi Şimdi arkadaşlar öbür e, kazananı, <clears throat> Uplay hesabını kazananı e, bakacağız. Bakalım kim olacak? Emir, sen ne düşünüyorsun? Emir.
Heh, efendim.
Sen ne düşünüyorsun? Sence kim kazanacak Uplay hesabını?
Bilmiyorum ki.
Helal lan.
Şanslı olan kazansın işte söylediğim gibi.
Tamam, basıyorum.
En şanslı.
Uaça! Aa, basamadım. Uaça! Ahmet Adalı diye bir arkadaşımız kazandı. O kimmiş? Ahmet.
Adamı.
Göremiyorum. Geçtim muhtemelen. Yok lan, nerede? Hah, burada.
Tamam ben buldum.
Ben de buldum. Ben yazıyorum. Tebrikler kardeşim. Uplay hesabı kazandın.
Yaz bir de şey Facebook'unu falan yaz diye.
Aha. Ee, sana ulaşabileceğim. Evet, yazdım.
Nice klavye sesleri.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Çekilişlerimizi e, kazananları belirledik. Umarım ihtiyacı olan e, bir şey olur.
Yarın.
Daha fazla bu tür çekilişler istiyorsanız e, bizi desteklemek için kanala abone olabilir ya da videolarımızı beğenebilirsiniz. O zamana kadar arkadaşlar görüşmek üzere.